Dağılacak da yer kalmadı ki. Evet, ispat arkadaşlar, buyurun. Bu yangının çıkma sebebini hemen söylüyorum. Buradan başladı yangın.
Aynen.
Buradan başlıyor yangın.
Aşağı gidiyor.
Burada piknik yapmışlar sanırsam. Arkadaşlar da yeni gelmişti zaten. Buyurun şu rüzgardaki yangına bakın.
Hava tehlikeli. Ben de yangıncıyım. Aladağ'dayım.
Evet.
Direkt santral aradım da ekip çıkarıyor.
Aladağ'da mı görev yapıyorsunuz?
Aynen.
İşte piknik yaparken arkadaşlar lütfen şunları dikkat edin lütfen. Şuraya dikkat edin bak. Bir 10 dakikalık 20 dakikalık bir zevk için şunlardan olmayalım lütfen. Ha, su tutacağız ama imkanımız yok. İmkanımız yok. Şu rüzgarda biz de bir şey yapamayız ki. Elimizden keşke bir şey gelse de şunu söndürebilsek. Aşırı derecede bir rüzgar var. Olay dağılacak. Piknik alanı. Belediyeden de rica ediyorum lütfen. Canım abilerim, canım büyüklerim, canım yetkililerim, biricik abilerim. Şu bilakis rüzgarda, şu sıcak havada, şu lanet olası pikniği şey yapmayı yasaklayalım arkadaşlar ya. Yasaklayalım ya. Yemin ederim yasaklayalım ya. Şuna bak. Ben tek başıma ne yapabilirim şimdi burada? Buyur. Şuna bak, yazıktır, günahtır ya. Yemin ederim ya. O güzelim ormanlarımız, içinde olan canlılarımız.
O çamın ortasında şurada, şunda mangal yakılır mı? Müdürüm bak, adam bununla yakmış mangalı ya.